Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte cesaretin var mı oynuyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Cesaretin var mı oynuyoruz. Çocuklar bunu çok beğendi.
Evet. Hatta üçüncüsünü de çekelim dedik.
Irmak'la Evet, Irmak'la ikinci oluyor. Ş-
Hayır, anne Nisa'yla çekmiştik.
Evet, şimdi kim başlayacak?
Evet. Evet,
Taş, kağıt, makasla yine başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Tamam.
Elime ilk geleni aldım. Bu neymiş? Ruju yanaklarına sür. <laughs> Tamam. Ruj getirelim.
Evet, ruj getirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ruju aldı geldi Yağmur.
En sevdiğim renk mor.
Hadi sür.
Dur.
Sen de açılmayanı alıp gelmişsin. Neyse. <laughs> Yanağına doğru, yanağına. <laughs>
Oldu mu?
Oldu, tamam.
Yıldız çizmeye çalıştım, becerememişim.
Tamam, otur anneciğim.
Bakalım benim var mı?
Ne bu?
Uf, yanaklarımı hiç istemedim.
Kendine toka tak, saçlarını çek.
<laughs> Toka getirelim.
Toka mı tak? Toka tattır o.
Ha, dur, evet toka tak demişti bak.
Irmak bunu sana daha önce de yapmıştı. Sana çıkmıştı bu.
Kendine toka tak, saçlarını çek. Ama üstüne saçlarını da çek.
<laughs> Irmak bu yine çıkmıştı sana ama bu sefer saçlar da var.
Kendine toka tak.
Hadi yap bakayım.
Şimdi saçını çek. Gel çek. Kahkülü de çeksen olur.
Evet, tamam oldu, aferin. Şimdi bir bir oldunuz. Çekin bakayım.
Sıra bende. Bir dakika gözlerini kırpma.
Evet, şimdi başlıyor.
Geri sayımı yapın.
Evet, başlıyoruz. Başladı. Kısmıyoruz gözleri, aç.
Ama duramam.
Ben sayıyorum şu anda. Evet, doğru, güzel gidiyorsun. Daha süren var.
Şu an hiç kısmak gelmiyor içimden.
İyi, aferin, gayet güzelsin.
Yeter. Yeter. <laughs>
Gülersen kırparsın. on saniyen kaldı.
Aferin Yağmur ya. Bravo. <laughs> Bitti. Nasıl yaptın hayret?
Anne benim arada hiç gözümü kırpmama hevesi geliyor.
Ne çıktı Irmak?
Bu ne? Saçını ıslat. Geldi.
<laughs> Tamam, hadi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lavaboya geldik. Irmak şimdi.
Evet, Irmak çok korkuyor şu an. Aç aç. Tamam, alabilirsin.
Aa, gelmiyor.
Dur, saçını tut bence böyle.
Bence biraz daha ileri gidebilirsin Irmak'cığım. Heh. Hadi bakalım. <laughs> Ya Yağmur yardımcı oldu. Evet, tamam.
Yeter.
Aferin, bakayım Irmak'a.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi Yağmur'da sıra.
Çok heyecanlıyım. Merdivenlerden in çık.
Wow Yağmur.
Dışarı çıkacağız.
<laughs> Evet, dışarı çıkacağız şimdi.
Neyse ki yukarı doğru da var.
Evet, geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi akşam çekiyoruz videoyu.
Arkadaşlar.
Yağmur şimdi gece aşağı inip gelecek. Hadi bakalım.
İnmek istemiyorum. Ay çok korkuyorum. Arkadaşlar.
Evet. Hadi bakayım, in de gel. <laughs> Cesaret oyunu bu. Dikkatli ol. <laughs> Ha bak, ışık yandı.
İndim, çıkıyorum.
Aferin, kazandın aşkım. Evet arkadaşlar, Yağmur üç, Irmak iki. Şimdi Irmak'ta sıra.
Irmak annem kötü. yirmi saniye.
Etrafında dön.
Oo, hadi bakayım.
Dur dur, bence başka bir şey.
Oo, doğru. Hadi bakalım Irmak. Ayağa alalım seni. Dön bakayım orada hadi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi. Bravo. <laughs> Ay, bravo Irmak. Irmak kazandı arkadaşlar.
Ona da bir yazalım.
Hı.
Ya ben bir yazalım.
Tamam, ben yazarım aşkım, sen bırak. Tamam, üç üç şu anda. Hadi bakalım. Evet, çek Yağmur.
Bana güzel. Ben yapabileceğim şey. İki bardak su iç. İçerim ben günde bir tane şeyi içiyorum.
Tamam, göreceğiz şimdi, arka arkaya içeceksin. Alıp geliyoruz.
Arkadaşlar arka arkaya içecekmişim.
Tamam dur, acele etme. <laughs> Nasıl, içebilecek misin? Bir bardakta zorlandın Yağmur. İkinciyi merak ediyorum. Ne oldu, şiştin mi? Ha? Şiştin mi?
Patlayacağım.
<laughs> Patlayacaksın mı? <laughs> Ya öyle kolay değildi o. Sen kolay zannettin. Hı, aferin benim kızıma. <laughs> Tamam. Dur, puanını yazayım şuraya hemen.
Ben çektim.
Tamam.
Tek ayak üzerinde
Dur bir dakika.
Hadi bakalım Irmak.
Dur. Ama hiçbir yerden tutunmayacaksın.
Ayağa kalk şimdi, ben saniyeyi başlatacağım sana.
Anne ben söyleyeceğim.
Ama altmışa kadar sayman lazım. Başla o zaman. Tamam hadi say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Anne sen say.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Yanarsın. Kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Tamam. Aferin. Evet, şimdi Yağmur'da sıra. Irmak'ın puanını yazalım. dört dört oldu arkadaşlar.
Ne yazıyor? on saniye. Nefesini tut. Yaparım.
Hadi yap bakayım. ona kadar sayacağız. Sen bir nefes al önce. Elini ağzına... <laughs> Yağmur...
Sudan sonra nefes alabilirim.
<laughs> Sana arka arkaya geldi Yağmur bunlar. Şimdi şöyle elini ağzını kapat böyle, öyle biz anlayamayız yoksa. Tamam mı? Önce bir nefes al.
Gülmekten öleceğim ya arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar gülmekten ölecekmiş. Hadi başla artık anneciğim. bir, iki, üç.
Sana bakma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaybettin.
Kaybettim.
<laughs> Evet, yazmak yok.
Yazmak yok.
Yağmur dörtte kaldı arkadaşlar. Irmak'a geçti sıra. Kaybetti ilk defa Yağmur.
Ters takla at.
Oo, Irmak atabilir misin?
Ters takla atamaz ki. Ben atamam.
Hmm, o zaman yine beraber oldunuz. Bunu yapmıyoruz o zaman.
Ama aynı burada bir tane var.
Aa, on tane yapmıştık.
Herhalde iki tane çıkarttınız ya sonra.
Tamam, sen onu aç bakayım neymiş.
Bakalım ben bunu yapabileceğim. Saçını ucundan kes. Bu da diğer oyunda bana çıkmıştı.
Evet.
<clears throat> Makas alayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, Yağmur ucundan kesiyor. Geçen o taraftan kestim. Bence bu sefer bu taraftan kes birazcık.
Tamam.
Küçücük kes.
Cart kesin.
Küçük tut ha. Kes. Göster arkadaşlara. <laughs> Bayağı kestin Yağmur. Aferin. Evet, Irmak'ta sıra arkadaşlar.
Onun ne çıkacağını çok iyi biliyorum. <clears throat> Okumana gerek yok.
Evet, balonu patlatacak arkadaşlar.
Balonu patlat.
Son bir tane yazmamıştık. Onu ben şimdi ekledim.
İğne orada aynı.
İğneyi başının üstünde balonu patlatacak.
Getir.
Hadi bakayım.
Ay al şunu. Korktum.
Başının üstüne koy Irmak. Evet. Patlat bakayım. <laughs> Patlat. <laughs> Evet arkadaşlar, ikisi de yaptılar her şeyi. Ve ikisi de yine berabere kaldılar, kazandılar.
Her şeyi yapmadık.
İki tane bilemediniz işte. Yine